Şu an sana bir şey söyleyeceğim. Düşük zekalı olanlar genellikle yüksek sesle ve böbürlenerek zekalarını ilan etme eğilimindedir. Oysa gerçek dehalar kendilerini kimseden üstün görmezler. Bugün I Q testlerinin ölçemediği, sadece en derin ve en dürüst ruhların taşıdığı yedi gizli zeka işaretini ortaya çıkaracağız. Bu video sadece başkalarını değil, kendi içindeki sessiz dehanın nasıl tanıyacağını gösterecek. Sana zekanın sadece bilgi değil bir yaşam biçimi olduğunu kanıtlayacağım. Sonuna kadar kal çünkü göreceğin şey kendini bir daha asla küçümsememeni sağlayacak. Zeka bir performans değildir. Toplum bize zekanın tanımını yanlış öğretti. Okul notları, unvanlar, hızlı cevaplar ve elbette bitmek bilmeyen başarı baskısı. Ama gerçek zeka bu yüzeyin altında, görünmez ve sessiz bir yerde işler. Büyük dehalar bile bu yanılsamadan kaçınmıştır. Merhum Stephen Hawking, I Q puanlarıyla övünenleri küçümseyen bir değerlendirme yapmıştır. Zira zekanın ne olduğuyla övünmek, o şeyin eksik olduğu anlamına gelir. Bu bir yapana kadar rol yap senaryosu değildir. Gerçek zeka bir sınav sonucu değil, bir içsel mimaridir. Zekayı ölçmeyi zorlaştıran temel faktörlerden biri de budur. O, sadece bilgide değil, bilgelikte, öz farkındalıkta ve duygusal kapasitede yatar. O halde zekayı unvanlardan ve skorlardan ayırıp, bizi asıl ileri taşıyan o sessiz güçlere odaklanalım. Bilmekten vazgeçme cesareti. Gerçek zekanın ilk ve çarpıcı belirtisi Sokrates'in bilgeliğiyle başlar. Sınırsız açık fikirlilik ve merak. Sokrates'in o meşhur sözünü hatırlayın. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Bu bir cehalet beyanı değil, aksine en yüksek zeka düzeyinin ifadesidir. Bu, bilemeyeceğimiz çok şey olduğu gerçeğini kabul eden ve bu durumu kucaklayan bir ifadedir. Gerçekten zeki insanlar bilmedikleri şeyin yarattığı boşluktan korkmazlar. Aksine bu boşluk onların öğrenme isteğini kamçılar. Yeni kavramları keşfetmekten ve bilmedikleri dünyalara girmekten çekinmezler. Onlar, yargılamadan önce bir konuyu derinlemesine anlamak isterler. Unutmayın, yeni bilgiyi reddeden bir zihin kendini bir hücreye kilitlemiş demektir. Zeka ise o hücrenin kapısını hep açık tutar. Zekanın bir diğer temel taşı, hatayı kabul etme yeteneği. Sürekli haklı olduğunda ısrar eden biri yeni bilgi alma olasılığını peşinen keser. Oysa zeki insanlar öz değerlerini bir itibara veya yarattıkları bir personaya yani maskeye bağlamazlar.
Yanılmak onları parçalamaz, aksine bilgi kuyularını genişletme fırsatı sunar. Özür dilediklerinde utanç veya aşağılık hissetmezler. Çünkü bir hata yapsalar bile insan olarak değerlerinin azalmadığını anlarlar. Hata yaptığını kabul etmek, ben değişmeye ve daha az hata yapmayı öğrenmeye hazırım demenin en dostça yoludur. Hata bir yargı değil, bir öğrenme verisidir. Kendi değerini bilmek. Zeka sadece dış dünyayı anlamakla ilgili değildir. O en çok kendi iç dünyanızı ne kadar iyi yönettiğinizle ilgilidir. Kendini bil. Zeki insanlar bunu yapar. Peki bu onların ya benim yolum ya da yoldan çekil tarzında dayatmacı olduğu anlamına mı gelir? Hayır. Onlar sadece kim olduklarını bilir ve herhangi bir sosyal baskıya veya trende rağmen işleri kendi bildikleri gibi yaparlar. Kendi psişeleriyle derin bir bağ kurdukları için çoğumuzdan daha öz farkındadırlar. Bu, kendilerinin her yanını, iyiyi, kötüyü, ortadakini sadece bilmekle kalmaz, aynı zamanda kabul ederler. Bu bilgi onlara zayıflıklarını çökmeksizin düzeltme ve başkalarına en iyi yanlarını verme gücünü verir. Senin kimliğin, başkalarının sana biçtiği rol değil, senin içeride kabul ettiğin bütünselliktir. İstatistikler yalan söylemiyor. Mizah ve zeka el ele yürür. Mizahın başarılı olması için doğru zamanlama, bilişsel zeka ve duygusal yetenek gerekir. Mizahın başarısının zamanlama olduğunu düşünün. Zeki insanlar yüksek sözlü ve sözsüz zekaya sahip oldukları için komik anları yakalama ve sunmada ustadırlar. İnce mizah sadece eğlence değil, bir yüksek bilişsel esnekliğin ve durumları farklı açılardan görme yeteneğinin göstergesidir. Eğer bir espri hem düşündürüyor hem de güldürüyorsa orada bir deha parlayışı vardır. Empati ve dinlenme anı. Zekanın en yanlış anlaşıldığı yönü, onun duygusal kapasiteyle olan bağıdır. Yüksek I Q tek başına kalpsiz bir deha yaratabilir. Oysa gerçek deha, bağlantı kurabilen ve kendini koruyabilen bir zihindir. I Q tüm alkışı alırsa bile, duygusal zeka yani E Q en az onun kadar önemlidir. Gelişmiş bir E Q'ya sahip olmak, çevrenizdeki insanlar tarafından bunaltılmış hissetmenizi engeller ve size başkalarını anlama kapasitesi sunar. Bu, başkalarına karşı merhametli olabilmek ve olayları onların gözünden bakabilmek demektir. Yüksek E Q, bir hata yapıldığında, onlar yapsa da siz yapsanız da bunu bir kişisel artış olarak değil, bir öğrenme anı olarak görebilmenizi sağlar. Yüksek I Q tüm bilgiye ve hakikatlere sahip olabilir ama samimi bir bakış açısı olmadan bu bilgi bir izole edici özellik haline gelir.
Unutmayın, hiçbir insan bir ada değildir ve zeki olan en azından biraz olsun başkalarıyla bağ kurabilen kişidir. Bu kulağa bir tembellik gibi gelebilir ama değil, güç molaları almak. O kreşteki uyku saatinin ne kadar değerli olduğunu hatırlayın. Güncel araştırmalar, öğleden sonra kestirmelerin daha iyi zihinsel çeviklik, daha iyi konumsal farkındalık ve daha iyi çalışma belleğiyle bağlantılı olduğunu gösteriyor. Bu güç molaları beyninizi besleyen atıştırmalıklar gibi. O kıymetli beyni yeniden şarj etmek, onu dünyayla mücadeleye hazırlamak demektir. Zekanın sürdürülebilirliği durmadan çalışmak değil, ne zaman duracağını bilmekten geçer. Zira yorgun bir zihin, deha bile olsa aptal kararlar verir. Yaratıcı çözüm. Zekanın son ve en önemli işareti, tüm bu içsel parçaları bir araya getirme yeteneğidir. Yaratıcılık sadece sanatçılara özgü değildir. O, bir problemi çözmek için alışılmış bakış açısının, kişisel beklentilerin ve hatta grubun dışına çıkabilmek demektir. Yaratıcılık, bir kişinin problem çözmede mükemmel olmasını sağlar. Çünkü konfor alanının ötesine geçmeye isteklidirler. Başkalarının düşünmediği fikir ve çözümlere sahiptirler. Vizyonlarını bilgi, iyi gözlem yetenekleri ve merak kullanarak gerçeğe dönüştürebilirler. Gördüğünüz gibi zeka bir kağıttaki yüksek skorun çok ötesinde bir kavramdır. O, sayısız farklı yönü kapsayan bir şemsiye gibidir. Kendini bilmek, sürekli öğrenmek ve etrafındakilere pozitif bir güç olabilmek. İşte en iyi ve en gerçek zeka budur. Rol yapmaya gerek yok. Şimdi senden bir şey istiyorum. Bu videonun altına hep birlikte yazalım. Zekam bir unvan değil, sürekli bir sorgulama eylemidir. Çünkü senin o cümlen bir başkasının yolunu aydınlatacak. Bu işaretlerden hangilerini kendinde veya başkalarında fark ettin? Yorumlarda paylaş. Unutma, bu topluluğun gücü bireysel farkındalıklarımızdan gelir. Eğer bu video sana yeni bir bakış açısı verdiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Kanaldaki diğer videoları da izle. Her video anlam arayışında bir kapı. Görüşmek üzere.